Çok güzel düğün oluyor değil mi?
Evet.
Miran. Biz şimdi balayı için İstanbul'a gideceğiz ya.
Hı hı.
Ya ben çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç deniz görmedim.
Görmedin mi?
Hı.
Bırakma. Gelip tutsana elimden. Benimle gelir misin? Değilim. Ben senin abin değilim. Ben senin abin değilim. Ben senin abin değilim. Ben senin abin değilim. İnsan sevdiğini bırakmaz.
Hala bir haber yok. Bu sessizlik hayra alamettir inşallah.
Elif'im.
Neneciğim?
Yavrum nasılsın kuzum? Yemeğini yedin mi?
Yedim yedim. Beni almadan gidersen işte böyle merak edersin Azize Hanım. Ne zaman döneceksin?
Dedim ya yavrum. Yarın hayırlısıyla işimiz bitsin döneceğiz.
Anlat bakalım, sen de gittin mi düğüne?
Yok yavrum, benim kafam kaldırmıyor.
Bir acele apar topar çıktın ama şimdi gitmiyorsun düğüne, öyle mi? Ben anlamadım yani bu işi. Hem kimin düğünü bu?
Sanki tanıyacaksın. Eski tanışlar dedim ya Mardin'den.
Aman iyi tamam. Devlet sırrı gibi saklayın.
Yavrum, hadi sen çok dolanma ortalıkta, erkenden yat uyu dinlen. Yarın hayırlısıyla dönünce görüşürüz.
İyi tamam. Hadi öpüyorum seni.
Hadi yavrum.
Esma abla. Büyük hanım düğüne gitmemiş. Dün gece o zaman ne diye apar topar yola koyuldu ki? Başka bir şey var. Aha da buraya yazıyorum. Kesin başka bir şey var ya.
Keriman. Koca çenen çekile Keriman. Hem ne olacakmış ki canım gizli saklı? Sen zaten kendi işinden başka her şeye karış. Maşallah. Ya versene kızın helvasını buz ettin elinde.
Al, al kuzum, al, al, al kuzum.
Bebek miyim ben ya? Siz de abartmayın. Ver ben yerim.
Tamam ya, gidiyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.